TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce yarın Merkez Araştırma Hastanesi önünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilecek toplu açılış töreniyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Şehrimiz özellikle
Sakarya'nın büyük buluşmaya ev sahipliği yapacağını söyleyen Belediye Başkanı Ekrem Yüce, yarın saat 15'te Merkez Araştırma Hastanesi önünde büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız. Sakarya'mızın gurur günü olacak buluşmada Büyükşehir Belediye'mizin 1 milyar 200 milyon TL'lik 18 yatırımının açılışını da Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekleştirecek. Hayırlı olsun Sakarya dedi. Sakarya'nın her zaman Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olduğunu ifade eden Başkan Ekrem Yüce, 2002'de başlayan kutlu yolculuğumuzda Sakarya her zaman Sayın Cumhurbaşkanımıza büyük bir destek sunmuş, en iyi şekilde davamıza sahip çıkmıştır. Son 19 yılda ülkemizi hizmet siyasetiyle kuşatan, milletimizin gönlünde büyük bir yere sahip olan Sayın Cumhurbaşkanımızı huzur bulduğu şehrimizde inşallah en güzel şekilde ağırlayacağız dedi. Yüce, Cumhurbaşkanımız gerek devletimizin gerekse yerel yönetimlerimizin hayata geçirdiği yatırımların açılışını da gerçekleştirecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Büyükşehir Belediye'mizin de 1 milyar 200 milyon TL değerindeki 18 eserini de hizmete alacak. Akçay Barajı, HES'ler, Sakarya Botanik Vadisi, duble yollar, yeni yaşam alanları, altyapı, üst yapı ve çevre yatırımları gibi pek çok projemizin açılışını gerçekleştirecek diye konuştu. Partisi'nin Pamukova ilçesinde düzenlenen kongresine katılan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, bu heyecan, bu azim, bu dava şuuru olduğu müddetçe önümüzde kimse duramayacaktır dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Partisi'nin Sakarya'daki il binasında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Burada yaptığı basın açıklamasında Erbakan, Milli Görüş davasından söz ederek iktidara geldikleri zaman yapacakları yeniliklerden söz etti.
Milli görüş demek 50 sene boyunca 69'dan günümüze kadar 52 sene boyunca milletin yüzünü güldüren görüş demektir. Milletin derdiyle dertlenen ve milletin derdine derman olan görüş demektir.
Ardından partisinin Pamukova İlçe Başkanlığı birinci olan kongresine katılan Erbakan, kongre merkezi girişinde meşalelerle, salon girişinde de tezahüratlarla karşılandı.
Tek listeyle girilen seçimde partinin Pamukova İlçe Başkanı Murat Yıldırım oldu. Kongrede de iktidara geldikleri zaman yapacakları yeniliklerden söz eden Erbakan, siyasette ibadet anlayışıyla ilerleyeceklerini ve milletin refah düzeyini artıracaklarını söyledi.
Aynen birinci 40 yılın isimsiz kahramanları gibi, dava erleri gibi ikinci 40 yılda da yeniden Refah Partimizin çatısı altında siyaseti ibadet olarak gören anlayışla, önce imtiyazlılar değil, önce millet anlayışıyla, Allah rızası için milletin derdiyle dertlenerek, milletin derdine derman olma aşkıyla, kendi şahsı için, kendi nefsi için, kendi geleceği için değil, milletin derdine derman olmak için siyaset yapan kadrolar ikinci 40 yılda yeniden refah kervanıyla yeniden yola revan oldu da onun için.
Sözlerimi sloganımızla bitiriyorum diyen Erbakan, refah gelecek yüzler gülecek, refah gelecek zulüm bitecek inşallah dedi ve bir kez daha kıymetli ilçe başkanımıza bugün seçilecek olan delegelerimize de hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum diyerek sözlerini noktaladı. Evet, dün gerçekleşen Bilim Kurulu toplantısı sonrası açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 3. doz aşılamanın önce 50 yaş ve üzeri vatandaşlarla sağlık çalışanlarına yapılacağını duyurdu. Bakan Koca'nın bu açıklamasının ardından 3. doz aşılama bugün başladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 50 yaş üzeri ve sağlık çalışanları için 3. doz aşılamanın başlayacağını duyurdu. 3. doz aşı olacakların istediği aşıyı seçebileceğini belirten Bakan Koca, BioNTech aşısının ilk dozunu olan vatandaşlarımızın ikinci dozlarını 4 hafta sonra olabilecek şekilde randevu almaları uygun bulunmuştur ifadelerini kullandı.
Üçüncü doz aşının hangi aşı türü ile olduğunun herhangi bir kısıtlaması ya da önceliği yoktur. Vatandaşlarımız ve sağlık çalışanlarımız ilk iki dozda hangi aşıyı yaptırmış olurlarsa olsunlar, üçüncü doz olarak istedikleri aşıyı olabilirler. Bu konuda tercih sizlere aittir. Gönül rahatlığı ile istediğiniz aşıyı üçüncü doz olarak yaptırabilirsiniz.
Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü koronavirüsle mücadele de aşılama çalışmaları hız kesmeden devam ederken Düzce Belediyesi ve Toplum Sağlığı Merkezi işbirliği yaparak şehirler arası otobüs terminalinde Covid-19 aşı noktası kuruldu.
Covid-19'la mücadele kapsamında başlatılan aşılama kampanyasında yeni aşıların gelmesiyle hızlanan aşı programına Düzce Belediyesi de destek veriyor. Toplum Sağlığı Merkezi ile ortaklaşa hareket eden belediye, aşı olmak isteyen ancak sıra alamayan vatandaşların aşılanmasının önünü açtı. Bu kapsamda Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Terminal Amirliği aşı seferberliğine katkıda bulunmak ve herkesin aşılanmasının hızlandırılması amacıyla otogarda Covid-19 aşı noktası kurulmasını sağladı. Toplum Sağlığı Merkezi tarafından oluşturulan ekiplerce otogarda bulunan çalışanlar ve yolcular aşılanabiliyor. Aşı uygulama noktasındaki standta aşı olma hakkı verilenler randevu almadan koronavirüs aşılarını olabilirken Düzce Şehirler Arası Terminal Amirliği tarafından da otogarı kullanan yolcu ve çalışanlara anonsla aşı duyurusunda bulunularak vatandaşların kolayca aşı olmaları sağlanıyor. Evet, günün belki de en üzücü haberi var sırada. Sakarya Tem otoyolunda bir otomobil, bir tır ve bir tankerin karıştığı zincirleme trafik kazasında tır adeta ok gibi saplanan tanker sürücüsünün cansız bedeni sıkıştığı yerden yaklaşık 2 saat süren çalışmalar neticesinde çıkarıldı. Kaza Tem Otoyolu Sakarya geçişi Hendek ilçesi Ankara istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre BG idaresindeki 59 LT 217 plakalı otomobil Ankara istikametinde seyir halindeyken tekerinin patlaması neticesinde kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Aynı istikamette gelen ve yavaşlayarak duran İhsan Can Polat idaresindeki bir tavuk firmasına ait 10 ALN 14 plakalı tıra ise arkasından gelen Cevat Topçu idaresindeki 35 AJ 3702 plakalı tanker adeta ok gibi saplandı. Meydana gelen kazada tanker sürücüsü adeta kağıt gibi ezilen aracın içerisinde sıkıştı. Olayın haber verilmesi üzerine bölgeye Sakarya ve Düzce'den de çok sayıda itfaiye, sağlık, jandarma ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekiplerce trafik kontrollü şekilde sağlanırken araçta sıkışarak hayatını kaybeden tanker sürücüsünün cansız bedeni yaklaşık 2 saatlik çalışma sonrasında çıkartıldı.
Savcı incelemesinden sonra Topçu'nun cansız bedeni Hendek İlçe Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazanın meydana geldiği bölgede oluşan kilometrelerce araç kuyruğu ise havadan da görüntülendi. Hayatını kaybeden tanker sürücüsünden geriye kalan eşyalarsa yürekleri sızlattı. Bugün meydana gelen trafo yangını itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülürken trafonun patlaması mahalleliye korku dolu anlar yaşattı. Silahlı çatışma çıktığını sanan vatandaşlar gerçeği pencereden baktıklarında anladı. Yangın Sakarya'nın Karasu ilçesi Yalı Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sokak üzerinde yer alan trafo patladı. Trafodan ard arda çıkan kıvılcımlar ve patlama sesleri sokak sakinlerine korku dolu anlar yaşattı. Dışarıdan gelen sesleri bir an silah sesi sanan ve çatışma çıktığını düşünen vatandaşlar pencereye koştu. Trafonun alev aldığını gören mahalle sakinleri durumu itfaiyeye haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri trafoya müdahale ederek yangının binalara sıçramasını önledi. Çıkan yangın sonrası bölgede uzun süre elektrik kesintisi yaşanırken ekipler yangınla ilgili inceleme başlattı. Eylem hazırlığındaki DAEŞ'li yakalandı diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, Sakarya merkezli 4 ilde eş zamanlı olarak yapılan terör operasyonunda ikisi Irak, biri Suriye uyruklu olmak üzere toplam 3 DAEŞ'li gözaltına alındı. Sakarya Emniyet Müdürlüğü'nün Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce terör örgütlerinin eylem ve faaliyetlerinin deşifresine yönelik olarak çalışmalarını sürdürüyor. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığından alınan kararlar doğrultusunda yapılan çalışmalar neticesinde Sakarya merkezli Adana, Ankara ve Bolu illerinde eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonlarda yakalanan 3 DAEŞ şüphelisi gözaltına alınarak Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. İkisi Irak, biri Suriye uyruklu olan şüphelilerin eylem ve faaliyetleri sırasında çekilen fotoğraf ve video görüntüleri de ele geçirildi.
Evet, eşinden şiddet gören bir kadının yardım çığlığını getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Derya Yavuz Yiğit, eşi R'den evlendiği ilk günden bu yana şiddet gördüğünü iddia etti. Yaklaşık 1,5 yıldır boşanma sürecinin devam ettiğini belirten Yavuz Yiğit, bana yardım edin, ben yaşamak istiyorum diyerek yetkililere seslendi. 6 yıldır evli olduğu eşinden evliliğinin ilk gününden bu yana şiddet gördüğünü iddia eden ve Karasu ilçesinde ikamet eden Derya Yavuz Yiğit, eşinden boşanmak için yaklaşık 1,5 yıldır verdiği mücadeleye değindi. Fiziksel ve psikolojik şiddetlerinin devam ettiğini ifade eden 3 çocuk annesi Derya Yavuz Yiğit, 1,5 yıldır boşanma aşamasındayız, ayrı yaşıyoruz, aramızda sürekli davalar, darp, şikayet ve tehdit var dedi.
6 yıllık evliliğimiz vardı. 1,5 yıldır da ayrı yaşıyoruz. Hani mahkememiz devam ediyor. Davayı ben açtım. Çekişmeli bir dava. 3 çocuğum var. Ayrı yaşıyorum. Kardeşimle yaşıyorum. Tamamen aile desteği de yaşıyorum. Eşimin hiçbir katkısı olmadan da yaşıyorum. Ama eşim gene de anlamıyor ve sürekli beni rahatsız edip tehdit etmeye devam ediyor. Sürekli beni, yani bir psikolojik baskı içindeyim ben sürekli.
Giyimimden gittiğim yere kadar halen bana karışmak istiyor diyen Derya Yavuz Yiğit, 1,5 yıl önce evde dayak yediği anda kaçtığını ve o halde karakola yalın ayak gittiğini söyledi.
Sürekli ölüm tehdidi halindeyim. Yani mesela dışarı çıktım, pantolon giydim. Neden pantolon giydin diye bir başlıyor. Ondan sonra seni öldüreceğim. Sen işte sonun ölüm olacak. Benim elimden öleceksin. Böyle anne olacağını olmasın. Öldüreceğim seni diyor. Ben ilk evden dayak anında kaçtım ve karakola ben yalın ayak gittim. İlk bu şekilde davamı açtım ben. Burada raporum var. Sonra geçen yıl bu zamanlar tekrardan bir darp raporum daha var. Bunun en son bu yaydığım sosyal medyada da daha 3-4 gün önce olan bir olay. Ve bu olayda da kapımı delik deşik yaptı. Zaten eve çıkmadan da normalde de çocukları alıp verirken sürekli bir şiddet. Yani vuruyor. Elinde bir şey varsa onu atıyor. Telefon varsa telefonu atıyor.
1,5 yıldır sesini duyuramadığını söyleyen Derya Yavuz Yiğit, koruma talebinde bulunduğunu ve kararın sonuçlanmasını beklediğini sözlerine ekledi.
Ya ben şikayetçi oldum 4 gün önce aslında. Ben uzaklaştırma kararı istedim ve bu uzaklaştırma kararı sadece benim hakaret üzerine verilmiş, uzaklaştırma vermemişler ve ben de buna dayanamayarak böyle bir paylaşım yapmak zorunda kaldım artık. Zorunda kaldım yani. Ama zaten uzaklaştırma alsam da ihlal ediyor. Daha önce uzaklaştırma defalarca aldım. Aylar boyu devam ettim. İhlal ediyor. İhlal ettiğini kanıtlıyorum ve bu dosya en sonunda da kavuşturma yer olmadı diyerek bitiriliyor. Yani ihlaller de bir sonuç vermiyor. Uzaklaştırma da bir sonuç vermiyor. Ben artık devlet büyüklerinden yardım etmelerini istiyorum. Bana yardım edin ya, ben yaşamak istiyorum. Bir şey istemiyorum ki. Ben üç çocuğumla normal bir hayat yaşamak istiyorum. Herkesin yaşadığı gibi. Bana bunu izin vermiyor. Yapamıyorum ben bunu.
Ve kademeli normalleşmenin 3. etabına ilişkin yayımlanan genelgeyle kahvehanelerde oyun yasağı nihayet kaldırıldı. Kararın uygulamaya geçtiği bugün oyun masaları adeta doldu taştı. Koronavirüs vakalarının düşmesinin ardından İçişleri Bakanlığı'nın kademeli normalleşmenin 3. etabına ilişkin yayımladığı genelge kapsamında 1 Temmuz itibariyle kahvehanelerde oyun yasağı kaldırıldı. Bu kararın ardından Düzceli vatandaşlar kahvehanelerin yolunu tuttu. Oyun oynamayı özlediklerini belirten vatandaşlar karara sevindiklerini söylediler.
Vallahi 1,5-2 senedir bunu bekliyoruz. Ya evde otura otura patladık. Yeter artık yani. Tabii canım ya, kafelerde herkes içli dışlı oturuyor. Bir şey yok. Bu kahveye geliyor, neymiş efendim? Korona varmış. Korona orada var da burada yok mu? Çok mantıksız geldi bana, bilmiyorum.
Eliniz nasıl?
Elimiz şu anda çok iyi. Şu an muhteşem. Tabii.
Bitme şansınız var mı?
Tabii tabii tekeyiz. Murat abiyi bekliyoruz ama bir şey yapacağını da sanmıyorum.
Yani oyun olmasa zaten kahveyi niye açayım? O zaman çaycı açarım ama yani bir işimize yaramadı yani sağ olsun. Hani herkes çünkü arkadaşlar hepsi sağ olsun, bugün hepsi bak dolup taştı yani kahvemizi görüyorsunuz. Şükür olsun hani kahvemiz açıldı. Oyun devam.
Vatandaşlardan da talep var.
Var çok. Çok var ya zaten belli değil mi? Vatandaşlarımız zaten herkes geldi sağ olsun arkadaşlarımız. İlk günümüzü beraber gene geçiriyoruz yani. Sıkıntı yok, Allah'a şükürler olsun. Devam ederiz inşallah böyle.
Sevgili izleyenler, Düzce'de ALG Kontraksiyon ve Esas Gayrimenkul Ortaklığı'nda gerçekleştirilecek olan Karadeniz'in en büyük yaşam projesi 750 milyon TL'lik yatırımla hayata geçirilecek. Düzce'de yükselecek olan Karadeniz'in en büyük karma yaşam projesi Algün Park'ta ALG Constructions ve sektörün önemli temsilcilerinden Esas Gayrimenkul İş Ortaklığı başlıyor. Düzce'nin marka şehir olma yolunda ilerlediğini ifade eden Cihat Algün şu ifadeleri kullandı.
ALG Construction markasıyla ürettiğimiz projelerimizde insana, doğaya ve ona verilen tüm güzellikleri bozmadan A kalite yapılar üretmeye, dünyaya kalıcı eserler bırakmaya çalışırken Düzce'mizi de daha modern, daha yaşanılabilir bir kente dönüştürmeyi amaçlıyoruz.
Esas Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Kazım Köseoğlu ise
Bu güzel şehir için fark yaratacak çalışmalar yapmak istiyoruz. Karadeniz'in en büyük yaşam projesi olacak. Dolayısıyla Düzce'ye çok şey katacağına hiç şüphemiz yok. Biz Esas Gayrimenkul'den geçmişten gelen bilgi birikim hem yurt içi hem yurt dışı, yurt içinde yönettiği 12 AVM'de oluşan tecrübe ve vizyonu tamamen Algün Park'ta sahaya yansıtmış olacağız.
Ve Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde 5000 metrekarelik alan üzerine kurulan lavanta tarlası fotoğrafçıların ve yerli turistlerin uğrak noktası oldu. Lavanta, üretimiyle ekonomiye katkı sağladığı kadarıyla sunduğu eşsiz manzarasıyla da turizmi canlandırarak fotoğraf tutkunları ile yerli turistler tarafından yoğun ilgi görüyor. Doğal bir fotoğraf stüdyosu haline gelen lavanta tarlası her gün onlarca ziyaretçisine görsel bir şölen sunuyor. Bu doğrultuda Burak Görgülü isimli vatandaş Adapazarı ilçesi Karadavut mahallesinde kendisine ait olan tarlanın 5000 metrekarelik alanına diktiği 2850 adet lavanta fidesiyle hem ekonomiye katkı sağlamayı hem de turizmi canlandırmayı hedefliyor. Geçen sene hasadını yaptığı lavantalardan yaklaşık 4 litre yağ elde ettiğini belirten Görgülü, bu sene ise yaklaşık 10 litre yağ elde etmeyi hedefliyor.
Lavanta yağının ortalama fiyatı 1-1,5 bin lira arası gidiyor. Bahçemizi Temmuz sonunda hasat yapmayı planlıyoruz. Bahçemiz Temmuz sonuna kadar açık olacak. Kurban Bayramı'nda da açık olacak. İl dışından da bahçemize ziyaretçilerimiz geliyor. İstanbul'dan olsun, Gebze'den olsun bahçemize ziyaretler geliyor.
Lavanta bahçesine eşiyle gelen Emre Şahin ise Isparta'ya gitmek istiyorduk ama ayağımızın dibinde Sakarya'da olduğunu görünce geldik dedi.
Gezmeye geldik. Lavanta bahçesini daha çok Isparta'ya gitmeyi istiyorduk ama ayağımızın dibinde Sakarya'da olduğunu görünce tabii ki de geldik. Gezdik. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Instagram'dan gördük. Çok hoşumuza gitti. Gelip resim çekilmek istedik.
Ve Düzcespor'a transfer olduğu günden itibaren taraftarın gönlünde taht kuran Yusuf Aker Düzcespor'a veda etti. Düzcespor'da çok güzel dönemler geçirdiğini belirten tecrübeli futbolcu Aker, başta kulüp başkanı Gökhan Kapoğlu ve tüm şehire gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı teşekkür etti.
Şöyle zor bir süreçten geçtik pandemi dönemiyle ilgili.
Aker sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Sevgili Düzcespor camiasına, kendi adıma çok güzel dönemler geçirdiğim Düzcespor'dan ayrılmış bulunmaktayım. Bana göstermiş olduğunuz sevgi ve alakadan dolayı sonsuz teşekkür ederim. Sayın Başkanımız önderliğinde çok güzel günler geçirdim. Öncelikle kendisine teşekkürü borç bilirim. Düzcespor'a geldiğim günden itibaren çalışmış olduğum başkanıma, yöneticilerime, hocalarıma, takım arkadaşlarıma, kulüp personeli abi ve ablalarıma, bana sevgisini ve ilgisini esirgememiş Düzcespor halkına sonsuz teşekkür ederim. Başkanımız Gökhan Kapoğlu önderliğinde bu yıl başarılı bir ekip kuruluyor. Ben de bu bayrağı benden sonra gelen kardeşlerime teslim ediyorum. İnşallah Düzcespor bu sezonu şampiyonlukla taçlandırır. Sevgi ve saygılarımla. Hoşça kal Düzcespor.
Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.